Yine hepinize merhaba arkadaşlar. Hatırlıyorsanız büyücüden kırk tane kart almıştık. Yükseltelim. Şu anki hasarı yüz doksan üç oldu. Bizim için yeterli. Ama ben biraz hava savunmasına dönmek isteyeceğim. Acaba iskelet ejderleri kaç vuruyor? doksan bir vuruyor. İki kişi onlar da. Burası da altmış yedi vuruyor. Biz minyon destesi yapalım gibi olsun biraz. Barbarları çıkardım iksir ortalaması düşsün diye. Pekka ile Valkür'ümüzü biraz çok kullanacağız. Yani hem savunma olarak hem hücum olarak çok iş düşecek. Büyücüye de öyle. Bakalım dört galibiyet alırsak bin üç yüz gibi bir şey olacak. Çok hızlı geliyor. Bu kadar ani gelmesini beklemedim ama Pekka'yı iyi durdurduk. Büyücü kartımız çok geride kaldığı için iskeletler Valkür'e karşı çok vurdu. Rakibimiz çok hızlı başlangıç yaptı. Yani hani hazırlıksız olan biri sıkıntı yaşayacak cinsten bir saldırıydı. Devi eritti barbarlar. Keşke alev topunu da koysaydık az önce desteği değiştirirken. Ama bir şekilde büyücü her şeyi eritti. Pekka artı minyon yapmayı düşündüm ama iksirim yetmeyecek. Pekka gitti. Yani büyücü orayı aldı yani. Büyücü görüyorsunuz benim oynayış tarzıma da uyduğu için büyücüyle devam etmek istedim. Yükseltmelerine, destelere de öyle. Yani sadece Pekka ile olacak şey değil bu oyunda. Tabii sadece Pekka'nın üzerine kurulu deste de yapabilirsiniz ama yani ikinci, üçüncü hasarınız çıkması lazım. Şimdi Valkyrie'nin hasarı bizi çok desteklemiyor. Valkyrie alan vuran bir şey. Mesela buraya Valkyrie atsam Valkyrie büyük ihtimalle hepsini öldürür ama kendisi de ölür. Ben öyle bir şey istemiyorum. Yani her olabildiğince kartım e, canlı kalsın. Savunmadan hücuma geçerken olabildiğince çok iksirle, çok kartla devam edelim. Şimdi büyücümüz neredeyse her önüne geleni böyle ikişerli, üçerli grup gelen her şeye çok vuracak.
Valkürümüzü küçümsedik ama iksirimiz boşa gidiyor. Fark etmedim Valkür'ü izleyeceğiz diye. Şu anda alan hasarı atacak. Yani barbar atsa hepsini tekleyebilirdik yani orada. Minyonlar çok güzel geliyordu. Dev atıyorum tekrardan. Rakibimiz oyunu bıraktı büyük ihtimalle. Şuraya da iskeletler atalım. Ufak tefek daha sonra hasar versin. Ama büyücü o kuleyi dev tanklasın, ben vurayım hesabı yaptı. Taktiğimiz de bu zaten. Kaç videodur zaten bu şekilde gidiyoruz. sekizinci pesimizi de açmak üzereyiz. Bu videoda herhalde dokuzuncu pesi açarız. Yani üçer üçer aldığımızı düşünürsem ilk maçta iyi gidiyoruz. Büyücüsü dördüncü seviye. Bizim için kolay yem olacak. Hemen arkasında şöyle minyonlar atacağım. Hava sa- saldırımızı yapalım. Yani herkes bu şu anda uzakçı oynamıyor. Büyücü, silahşör, okçu, mızraklı goblin falan atıyorlar ama önüne bir Valkür attığımız zaman, Pekka attığımız zaman bizim için lehimize, bizim büyücümüzün canını gidermeye, öldürmeye çalıştığı ufacık bir canı var. yüzde beş on gibi. Ama iş yapacak. üç e, barbarımızı barbarı öldürdü. Dev de kuleye bir tane vuruş yaptı. Yeterli yani. O da çünkü iksir harcadı. Mega minyon atıyorum. Onun da iksir yok diye biliyorum çünkü şu anda. Pekka'mızı çok geri attık. Kuleye aslında bir vuruş fazladan yapmasına sebep olacak. Attığımız o. Pekka'yı geriye sebepten dolayı. Pekka gidiyor. Valkürümüz var. Hem alanımız fazla, hem alan vuruşumuz fazla, hem de hasarımız fazla. O kuleyi dev atmadan aldık. Bu çok önemli. Alev topu attı ama alev topu onun için hücuma çıkabilecek bir kart değil. Savunmasını güçlendirecek bir kart. Ben bir de şöyle büyücü atacağım. Yani barbarı bekliyordum ben ama pek attı. Yanılabiliyoruz. Sonuçta onun destesini biz oynamıyoruz. Kuleye bir daha vurarsa iki bin üç yüze kadar indirdik. Öndeki kulelere kadar indirmiş olduk canını resmen. Bu yeterli. Mega minyonla minyon atacağım. Kartlarımı hücuma taşımak istiyorum çünkü. Onun devini eritmemiz lazım. Valkür'ü şöyle kullanırsam pek atmamı düşünebilirdiniz aslında da arkasında bu ikiliyi bekliyordum.
Kuleyi vermedi. Kule kendisini savundu. Dev atarsam büyücü hayatta kalırsa çok iyi diyecektim. Büyücü hayatta kalmadı. Devimizi de ölmesi için yollamış olduk yani resmen. Minyonları atalım. Minyonlar yukarıdan vursun. Kuleye gelemesinler. Ama o ben o kuleyi alacağım diyor yani. Ama zaman da kalmamış. Destesi dönmeyebilir. Destesi dönmezse biz bu maçı kazandık. Ölmedi destesi. İşte bir yandan da iksirlerin böyle bir iksirlik şeylerin olması lazım ki öyle alev topu, füze miydi, roket miydi, bir kart daha vardı öyle dört yüz beş yüz vuruyordu. Belki daha fazla vuruyordur şimdiki seviyesi ama onları böyle kullanmak da iyi olur. Zamanı geldikçe destemizi değiştire değiştire oynayacağız. Sürekli her video resmen deste değiştireceğiz. Ya da bir kart ekleriz, çıkartırız. Yani bir şeyler yapacağız o deste için. Destemiz için hatta. Bir de şöyle Valkür atayım. Büyücü silahşör vurmasın diyecektim ama silahşör vurdu. Büyücü. Olsun. Minyon atacağım. Pekka kuleye gelmesin. Silahşör attı. Birazcık hasar almayı isteyebilirim. Kabul edebilirim onu. Seviyemiz yetmediği için artık şu an e, ben de öyle hani ufak tefek hasarları almak istiyorum. O büyücü bombacıya vursan çok iyi olur aslında ama barbarlar vurmayı tercih etti. Dev atacağım şöyle. Deve vursun. Biz minyonlarla devam edelim. Daha hiç büyük kartı görmedim. Ne alev topu ne ok. Hiçbir şey görmedim. Yukarıdan çok iyi vuruyoruz. O aslında mızraklı goblinin biri de ölse kuleye bir dokuz yüze kadar indirdik herhalde. Evet, büyücünün de dediği gibi showtime. Güzel bir hasar bırakacağız gibi. Ne diyorsunuz? Bence bu sefer o kuleyi alacağız gibi diyordum ama bu kadar iksir kart çıkarabileceğini düşünmedim. Yani barbarları bizi çok oyaladı. Mega minyon atıyorum. Valkür koyacağım ama Valkür'ü önce Mega Minyon'a vuracaktır kule. Evet. Valkür en azından mızraklı goblinleri aldı. İki iksirlik bir de bulsa onun iksirini çöpe attırdı.
Dev atacağım önüne. Pekka'nın hasarını Pekka'ya yedirmek istemedim gerçekten. Minyonlar gerçekten vurmuyor gibi gözükebilir ama iki tane olduğu için, üç tane olduğu için böyle çat çat vuruyor yani. Ben oraya bir Valkür attım mı o silahşörü öldürürüz. Ama çok hasar aldık. Biz tek seferde çok fazla hasar vuruyoruz. Ama o geliyor geliyor ufak tefek hasar bırakıyor. Geliyor gidiyor ufak tefek hasar bırakıyor. Bizim canımızı sıkıyor ama kulenin kulesine böyle ufak bir vuruş yapsak sanki her şey düzelecek gibi. Valkür'ü şöyle koyalım. Kafesi de açmış olduk. Büyücünün alan hasarıyla beraber. Minyonlar. Büyücü çok iş yaptı. Bir büyücü kartı daha geldi çünkü. Biz şu anda uzatmalarda bu hiç kart atmadan yetmiş bir hasarımız kaldı, eksik kaldı. Ahlar vahlar arasında resmen yani. Valkür atacağım savunma için çünkü oraya aynen bir kafes bekliyordum ama Goblin kulübesi beklemiyordum gerçekten. Büyücümüz oraya vuracak. Yani çok vurması gerçekten bizim için avantaj. Alan vurması için. Çok vurması değil, alan vurması. Bakın son oyun son anda iki tane büyücü oldu. Yani gerçekten o oyunu gümbür gümbür bastıra bastıra geldik. Bir maç daha atalım. Güzel bir başlangıç bizim için. Gel şöyle. Bir de şöyle gel. Yani hep alan vurdu, vurabileceğimiz şeyler. İksirimiz boşa gitmedi. Valkür çok az da olsa yaşıyor ama o oklar attı. Elinde iksir kalmadı. Pekka orayı beş yüz cana kadar indirir. Mızraklı goblinler birazcık engel oldu. Fincan olsun. Hala elimizde iksir var. Dev hazırlığımı yapalım. Büyücü hazırlığımı. Hiçbir şey yapamazsın dedi. Mega minyonla iskelet attım. Oraya eşdeğer ölçüde bir iksir harcadım. Ateş ruhu atacağım. Kule hasarını arttırmak için.
Pekka'nın üzerinde. Şimdi dev sırası. Şimdi bizim sıramız hücumda. Ama diyor ki ben savunmayacağım arkadaş. Sen istediğini yap. Diyor anne resmen. Biz o kuleyi aldık. Onun goblinlerini de öldüreceğiz. O bizim kulemizi alamayacak. Ben üstüne Valkür atacağım. Ama Valkür'ü keşke biraz önce atsaydık. Ana kule Valkür'ü vurardı. Çok saçma bir şekilde ok kullandı. İksirini boşa attı. Valkür oraya bin beş yüze kadar düşürse benim için kafi. Olsun. bin altı yüzün kusurlarında kaldı. O Pekka çöp oldu. Çöp kutusuna atabilirsin onu. İki iksir harcadık yani sadece orası için. Uzatmaya götürelim mi arkadaşlar maçı? O orayı alsın. Biz de ana kuleyi alalım. beş taç almış oluruz. Royal Pass için iyi bir avantajımız olur. Çok çabuk açmış oluruz en azından. Evet, tam da istediğimiz gibi oldu. Bir maç daha atalım mı? altı tane daha alırsak iki, altı, sekiz yapacak. on birinci Royal Pass'imizi açamayacağız ama olsun. bin üç yüz kupayı göreceğiz gibi yani. Bu video kaç dakika oldu bilmiyorum. dört maç, beş maç attık herhalde. Bu altıncı maçımız. Çok erken büyücüyü koydum. Bir tık sıkıntı çıkacak burada. Kavga var. Bu kadar Barbara Valkür yetmeyebilir. Kulemizi aldı. Alamadı. Ufacık da olsa bizim kalması için orada iyi. Mızraklı goblinleri attı ama yani biz oradan kart kullanmadan büyücüyle çıktık. Şey, evet büyücüyle çıktık. Pekka ile geliyoruz. Gelem, gelmeyeceğim. Onun Pekka'sı da ölecek. Bekleyeceğim onun ölmesini. Sonra dev atacağım. Arkasında büyücü ya da evet, barbar atıyordu. Barbar için. Aa, Cehennem Kulesi var. Olmadı. Cehennem Kulesi bizi zorlayacak. Çünkü deve çok vuruyor. İlk başlarda az ama sonrasında çok hızlı bir artışı var. O kuleyi aldı. Keşke girmeseydik. Cehennem Kulesi düştü. İskelet ejderler. Onları da düşürdük. O kuleyi alacağız gibi. Oyuna keşke girmeseydik dedim ama yani şu hareket bizi oyuna döndürecek gibi. Şimdi dev atmak istemiyorum çünkü çok fazla mızraklı goblin oldu orada. Oranın bir dağılması lazım.
Yani deve gereksiz hasar vereceğiz ama şimdi Cehennem Kulesi gelmesi lazım ona. Kafa attırması lazım çünkü. Rakibimiz niye oynamıyor şu anda? Çok şaşırtıcı bir şekilde oyunu bize hediye ediyor gibi. Evet, barbarlar da geldi. Büyücü barbarları yok etti, yok. Böyle bir kartın yok dedi artık. Siz de oyunda hiç var olmadınız. Pekka da çok güzel vuruyor. Bir tane daha vurursa çok kafi. Vuramadı. İksirlerimizi unuttuk oynamayı. İzleyeceğiz diye bazen dalıyoruz. Mega minyon atacağım oraya. Yani Pekka'nın gelecek olan hasarı bir tanesini karşılarız, göğüsleriz. Valkyrie orayı eritir. Ben dev artı Pekka ile gidiyorum. Çünkü Pekka'yı atölye satmamın sebebi Cehennem Kulesi ama bu oyunu kazanacağız. Bana güvenin. dokuz saniye kaldı. Uzatmalara gidecek her türlü ama biz de uzatmalara götürmüyoruz. İşimizi üç, işimizi üç dakika içerisinde çözdük. bin üç yüz kupa olmamış olmamız lazım şu anda. Yeni arenaya ulaştık. Yeni kartlar açıldı. bin beş yüz altınımızı alalım. Ateş ruhu kullanıyoruz. Aslında elektro daha iyi olabilir ilerleyen seviyelerde ama ateş ruhunu tercih ediyorum. Yeni kartlar açıldı. Sandıklar açı geldikçe onları da alacağızdır. Bu evet, bu videolukta bu kadar. Seviye atladık. Bu videolukta bu kadar. Maçları beğendiyseniz, çekişmeli maçlarımız başladı hafiften. Beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum da yaparsanız sevinirim. Video bu kadar. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Abone de olmayı unutmayın.